Merhaba arkadaşlar, ben Pisagor Dayı. Bugün sizinle on ikinci sınıf trigonometrisine başlıyoruz. O kadar önemli konular ki var ya, of of of. Yani çok kıymetli konular ya. Sınavda var ya, acayip sorularının geldiği bir konu. Bugün toplam farkla başlıyoruz dersimiz arkadaşlar. Toplam fark formülleri. Şimdi toplam fark dediğiniz şey şu. Bir komşuluk diyaloğu. Sana sordu mesela, dedi ki sin on beşin değerini bul dedi. Abi ben on beşi bilmiyorum. Ben neyi biliyorum? otuz, kırk beş, altmışı biliyorum. Yani on beşe ait dik üçgen kurarım ama bulmam çok sıkıntılı ya. Ne yapsam ki? Bunu şöyle düşünebilirim. Ben burada kırk beş eksi otuz dediğim zaman da bana sinüsü verir. İşte burada iki açının toplamı ya da farkı şeklinde yazılabiliyorsa biz buna toplam fark diyoruz. Şöyle bir algıya girmeyin ha. Hoca bunun değeri nedir biliyor musun? İşte sin kırk beş eksi sin otuz. Abi öyle bir şey yok. Bak öyle bir şey kesinlikle yok. Bu birim çemberden bunun ispatı yapılabilir. O fasla ben girmeyeceğim. Direkt ben başlıyorum. Şimdi sinüs alfa artı beta dediği zaman abi açıdaki toplama ya da çıkarma olduğunda bir açılım gerektirir. Nedir bu? Sinüs paylaşımcıdır. Der ki alfayı ben alayım, betayı sana vereyim. Artı mı? Bizim yamuğumuz olmaz kardeş. Artıysa buraya artı getirir. Kardeşim benim gel değişelim. Hani alfayı ben almıştım ya. Alfayı sen al. Bu sefer betayı da ben alayım der. Sinüs paylaşımcıdır. Artıysa artı getirir. Sin, kös, kös, sin. Al gülüm, ver gülüm, ver gülüm, al gülüm. Bir bana, bir sana, bir sana, bir bana. Sen, ben, ben, sen modunda gider. Peki sinüs alfa eksi beta olduğu zaman ne olur? Açıdaki toplama çıkarma bir açılım gerektirir. Sinüs paylaşımcıydı. Sin alfa çarpı kös beta eksi mi? Bizim yamuğumuz olmaz kardeş. Eksi gelir. Gel bu sefer değişelim. Kös alfa çarpı sin beta diye gider. Yani böyle bunların açılımı budur. Sinüsün paylaşımcı olduğunu, artıysa artı, eksi ise eksi getirdiğini bileceksiniz. Geldik köse. Açıdaki toplama çıkarmanın bir açılım gerektirdiğini biliyorum. Şimdi sinüs paylaşımcıydı ya. Kös bencildir arkadaşlar. Diyor ki alfayı ben alırım, betayı da ben alırım. Oğlum ben cinsin önde gideniyim. Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine. Artı mı? Eksi getiriyor. İkincileri sinüse veriyor. Sin alfa çarpı sin beta oluyor. Peki kosinüs alfa eksi beta'nın olayı ne olur? Açıdaki toplama çıkarma bir açılım gerektirir. Kos bencildi. Diyordu ki alfayı da ben alırım, Beta'yı da ben alırım. Eksi mi? Abi ben cinsin önde gideniyim. Artı olur. İkinci elleri sinüse kakaladı gitti. Sin alfa çarpı sin beta'dır diyoruz. Sinüs paylaşımcıdır. Al gülüm, ver gülüm, ver gülüm, al gülüm. Artı ise artı, eksi ise eksi. Kös bencildir abi. Hep kendini düşünür. O kadar cinstir ki artıya eksi, eksiye artı getirir diyoruz. Peki tanjantın alfa artı betası dediğimde açıdaki toplama çıkarmanın bir açılım gerektirdiğinin farkındayım. Tanjant sin bölü köstü. Şunu şuna böldüğünde gerekli işlemleri yaptığında onlara girmeyeceğim. Şu gelir. Tan alfa bura artı olmasından dolayı artı tan beta bir artıydı ya, zıttı gelir eksi çarpımı olur. Tan alfa çarpı tan beta olur. Peki bunun eksilisi ne olur? Tanjant alfa eksi beta dediğimiz zaman açıdaki toplama çıkarma bir açılım gerektirir. O zaman diyoruz ki tan alfa eksiden dolayı eksi tan beta. Eksi olduğuna göre bir artı zıttı geliyor. Tan alfa çarpı tan beta'dır diyoruz. Şimdi kotanjantı bilmenize gerek yok. Niye gerek yok? Tanjant sin bölü kösken kotanjant kös bölü sin tam tersi ya. Tanjant üç bölü beş ise kotanjant beş bölü üç. Biz hep tanjant yardımıyla gideriz. Tanjantı bulur. Kotanjantı sorduğunda tersini alırız. Şimdi bunu uygulamalarına bir başlayalım bakalım. Sana sordu, dedi ki mesela sin on çarpı cos yirmi artı cos on çarpı sin yirmi. Bakıyorum ona yirmi, ona yirmi. Aa çok güzel. Sin, kös, kös, sin. Al gülüm, ver gülüm, ver gülüm, al gülüm. Bir bana, bir sana, bir sana, bir bana. E bu sinüsün açılımı. Sinüsün yamuğu olmaz. Artıysa artı açılımı. O zaman sinüs on ve yirminin toplamı anlamına gelir. on artı yirmiden demek ki sin otuzmuş. Sin otuzu nasıl bulurum ben hemen? Çizdim bir otuz altmış doksan üçgeni. Bir birim olsa şuraya iki birim, buraya kök üç diyoruz. Sin otuzun değeri karşı bölü hipotenüsten bir bölü ikiymiş diyoruz biz buna. Peki şöyle sordu. Cos yetmiş çarpı cos elli artı sin yetmiş çarpı sin elli diye bir şey çıktı karşıma. Abi baktığım zaman yetmişe elli, yetmişe elli. Ha, açılar böyle gidiyor. Kös kös, sin sin. Bencillik var burada. O kösün açılımı o zaman.
O kadar cins ki bura artı olduğu için eksi açılımı. Yani yetmiş ve elli olmasından dolayı yetmiş eksi elliden cos yirmiye eşitmiş diyoruz. Olay bu. Şimdi karşına şu çıktı mesela. Dedi ki sinüs x artı otuz. Sorunun içinde geçti. E ne yapacaksın? Abi açıdaki toplama çıkarma kafana göre hareket edemezsin. Bir açılım gerektirir. Toplam farka girer bu. Sinüs neydi? Paylaşımcıydı. O zaman sin x çarpı cos otuz artıdan dolayı artı cos x çarpı sin otuz yazarsın. Cos otuz ve sin otuzu da otuz altmış doksan üçgeninden bulup yerine yazabilirsin. Mesela şöyle bir şey karşına çıktı. Dedi ki sana, bak burada önemli bir ayrıntı sorayım, sorayım size. Ö S Y M konuyu çok iyi anlamanızı istiyor. Artılar, eksiler dahi o kadar kıymetli ki. Diyelim ki sinüs, sinüs yirmi çarpı kosinüs on eksi kos, yok şunu kırk yapalım, biraz büyütelim ya da elli diyelim hadi. Kos elli, e, kos yirmi çarpı sin elli dediğimiz zaman bak şimdi olayı çok iyi anlayın. yirmiye elli, yirmiye elli. Ha tamam. Sin kös kös sin. Al gülüm ver gülüm ver gülüm al gülüm. Demek ki bu sinüsün açılımı paylaşımcı var çünkü eksi olduğu için sinüsün eksi açılımı. Abi bak bak bak. Hocam elli eksi yirmiden sin otuz. Tokadı yedin mi? Abi bundan bunu çıkardığı için buradaki açısından, sinüsün buradaki açısından eksi buradaki açısı kaç? elli. Yani bu senden sinüs eksi otuzu istiyor. Şimdi bunu da bir ön, yani on birin trigonometrisinde izah ettik. Nasıl bulacağımızı. Birinci mantık şu. Eksi otuz derece nereye düşer? Eksi otuz derece eksi yön şu yöndü. Eksi otuz derece buraya düşer. Ya buradaki bir açının abi bak en kıymetli şey işarettir. İşaret, işaret. Sin ekseninin şu olmasından dolayı sinüsler burada şuralarda hep eksi değer aldığı için bu eksi bir değerdir. Sin otuza eşittir deriz. Yani as ya da şöyle anlatılır. Sinüs eksiyi kusar. Yani eksi dışarıya çıkar sin otuz gibi.
Bence şu da mantıklı. Sen bu açıya istediğin kadar üç yüz altmış ekleyebiliyorsun. Evet ekle abi. İstediğim kadar bir tane üç yüz altmış eklesem. Çünkü değişmez. O zaman buranın değeri sinüs üç yüz otuz demektir. Ya ben bunu nasıl bulurum? Nasıl bulurum? Derim ki abi bak. Bu şekilde baktığımız zaman üç yüz otuz derece nerede? Şuradan başladım. Şöyle geliyorum. üç yüz otuz derece. Aa, şuradaki açı. Bir defa işareti göz önünde bulunduracağım. Bak işaretten tokat yemeyecek. Sin ekseninin bu olmasından dolayı burada sinüsler neydi? Eksi bir değerde ve şu yataya göre baktığında isim değiştirmiyordu. Yani yüz seksen ve üç yüz altmış da isim değiştirmez. Kaç lazım buraya? Kaç lazım? otuz lazım. O zaman sin otuz. Şuna göre baktığında da isim değiştirirdi. iki yüz yetmişten kaç fazla bu? iki yüz yetmişten altmış fazla. İsim değiştirir. Kös altmış da diyebilirdik yani. Sin otuzun değeri de bir bölü iki olduğu için eksi bir bölü ikidir diyoruz. Abi bak bu çok kıymetli. İlk açıdan ikinci açıyı çıkarmanız gerekiyor. Orada tokat yemeyin ya. Gerçekten orası var ya çok kıymetli. Orada tokat yemeyin. Peki devam edelim. Dedi ki sin x eksi cos y'nin karesi artı cos x artı sin y'nin karesi nedir diye sorsun. Hatta biraz da cinslik yapayım ben burada. Y eksi x'i kaç derece versin? otuz derece ise burası nedir gibi bir soru sordu. Karesi dediği için alıyorum ben bunun karesini. Birincinin karesi sin x'in karesi. İkincinin karesi bura artıya döner. Cos y'nin karesi çarpımının iki katı eksi iki tane sin x çarpı cos y oldu. Bunun da karesini alalım bize abi. Karesini al. Birincinin karesi altına yazayım. Cos kare. İkincinin karesi sin y'nin karesi çarpımının iki katı. Ha, iki tane cos x çarpı sin y. Benden bu ikisinin toplamını istiyor. Artı olmasından dolayı toplayalım. En kıymetli bağıntı neydi? Sin kare, cos karenin değeri neydi? birdi. X aynı açıda. Cos kareye, sin kareye bunun değeri neydi? bir. O zaman bir, bir daha burası iki yaptı. Şundan şunu topladığınızda abi bak hele ikiler ortak mı? Ben bunu iki parantezine alayım, uzatmadan yapayım. İkileri aldığımda burada ne olur? Cos x çarpı sin y ikiyi aldığım için burada eksi kaldı. Eksi sin x çarpı kös y kaldı. Abi bu neyin açılımı ya? Bura neyin açılımı? Sin, kös, kös, sin, al gülüm, ver gülüm, ver gülüm, al gülüm. Paylaşımcılık var. O zaman burası sinüsün açılımı. iki çarpı sinüs. Ama tokat yemeyin bak, tekrar söylüyorum. Madem sinüsün açılımı, sinüsün ilk açısından ikinci açısını çıkaracaksınız. Yani burası y eksi x'miş. Y eksi x'in değeri de kaçtı? otuz dereceydi. O zaman burası da otuz derece. iki artı iki tane sin otuz. Sin otuzun da değeri bir bölü iki idi. iki artı iki çarpı bu da bir bölü ikiden. Şura bir yapar. iki bir daha cevap üçtür deriz. O zaman biz burada. Aa, bu çok kıymetli bir konu. Bu konuyu da baya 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 derinlemesine işleyeceğiz. Yani gerçekten aşırı öneme sahip bir konu. Sana sorsun mesela, desin ki işte beş tane kosinüs x artı y eşittir yedi tane kosinüs x eksi y. Sana böyle bir ifade verdi. Yukarıya yazalım. Tan x çarpı tan y'nin değeri nedir diye sana bir soru sordu. Ne yaparsın abi burada? Abi baktığında bak kös açıdaki toplama çıkarma bir açılım gerektirir. Açıdaki toplama çıkarma bir açılım gerektirir. Yazıyorum. Kösün açılımı neydi? Kös bencildi. Ne yapıyordu? Cos x çarpı cos y. X'i de y'yi de ben aldım. Artı mı? Cinsin önde gideniyim. Sin x çarpı sin y. Ha beş çarpanı var. O zaman bunun açılımı bu. beş ile çarptığında burada beş, buraya da beş çarpanı gelir. Eşitmiş. Şunu açıyorum ben o zaman. Fark, toplam fark bir açılım gerektiriyor. Cos x çarpı cos y eksiden dolayı artı sin x çarpı sin y oluyor. yedi çarpanından dolayı ben bunu yedi ile, bak buraya yedi yazıp bırakma ha, hepsini yedi ile çarpıyorum. Böyle oldu. E ne yapalım? Şunu gönderdiğiniz zaman yedi sin x sin y'den artı beş daha da oradan geldiği zaman o zaman on iki tane sin x çarpı sin y eşittir. Şunu da bu tarafa alsak biz ne olur? beş cos x cos y eksi yedi cos x cos y'den eksi iki tane cos x çarpı cos y olur. Şimdi bizden neyi soruyor? Tan x tan y. Tanjant ne demek? Sin bölü kös ya. Bak burada pratik olarak dersin ki her tarafı cos x'e böleyim.
Bak bundan bu gider. Şurada tan x'i buldun. Her tarafı cos y'ye böleyim. Cos y'ye böleyim. Bak bunlar da gitti. Yani burada eksi iki kaldı. Şunlar hep bir oldu. on iki tane şura tan x demek. Şurada tan y demek. Hatta şu on ikiye de böl her tarafı. Çünkü tan x çarpı tan y istiyorum. on ikiye de bölersen iki bölü on iki bir bölü altıdan eksi bir bölü altı olur. Tan x çarpı tan y'nin değeri diyebilirim. Yani açıdaki toplama çıkarmanın bir açılım gerektirdiğini unutmayacaksın. Öyle rastgele yazmayacaksın abi. Kendine, kendi başına formülize mantıklar uydurmayacaksın yani burada. Peki devam edelim. Şimdi sana sordu mesela, dedi ki sin üç x eşittir cos iki x çarpı sin x dedi. Karşına böyle bir ifade çıktı. İşte trigonometrik denklem çözümünde çıktı falan da çıktı filan da çıktı. Ne yapacaksın? Hadi yarım açıyı biliyorsun. iki x'i açtın. İyi de üç x'i ne yapacaksın la? Ne yapacaksın yani üç x'i? Şöyle yapmakta fayda var. Yani ben bunlar arasında nasıl bir diyalog kurabilirim? üç x bilmediğim bir şey. Yani yabancısıyım ben üç x'in. Ama x, iki x, üç x. O zaman ben bunun yerine iki x artı x yazabilirim. Ki ne oldu? Sinüs. Ha, açıdaki toplama çıkarma bir açılım gerektirir. Sinüs neydi? Paylaşımcıydı. Yazıyorum. Sin iki x cos x. Artıdan dolayı artı, yer değişiyorlar. Bu sefer cos iki x çarpı sin x eşittir cos iki x çarpı sin x'e eşitmiş ki bundan bu gider. Eşitliğin iki tarafında o zaman buranın sıfır olması lazım. Sin iki x çarpı cos x'in değeri sıfır. İşte ya bu sıfır ya da bu sıfırdır diye trigonometrik denklem çözümünde burada x'i sağlayan değerleri de bulacağız. Ama sen bunlar arasında nasıl bir diyalog kurabilirim? Bunun çabasında olmaya ihtiyacım var. Mesela sana dedi ki cos x eşittir cos üç x çarpı cos iki x. Abi ne yapayım lan ben? Yani iki x'i açtın hadi x'e. Bunu öğreneceğiz. Ama üç x ne abi ya? Ne alaka? iki x, üç x, x. Ben bunun yerine üç x eksi iki x yazarım. O zaman ne oldu? Açıdaki toplama çıkarma bir açılım gerektiriyor. Yazdığım zaman zaten gider gereken işlemleri bulurum. Çok kıymetli. Açıdaki toplama çıkarma bir açılım gerektirir. Bu mantıktan vazgeçmeyin. Ee, toplam fark konusuna devam edeceğiz. Baya baya detaylı sorular çözeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.